Şimdi sevgili dostlar, lisedeyken bir hocamızın anlattığı bir hikaye vardı. Onu paylaşmak istiyorum. Çok sevdiğim bir hikayeydi. Ve hocamız demişti ki, Joker gibi her yere uyan bir hikaye diye. Şimdi izninizle okuyorum. Çok uzun zaman önce, çok uzaklarda bir adam yaşarmış. Bu adam günün birinde bir mağaraya girmiş. Bu esnada her nasılsa birden mağaranın ağzını kocaman bir kaya kapatıvermiş. Adam bey bir türlü itip de çıkamamış, orada kala kalmış. Ne yapacağını şaşırmış halde günlerce beklemiş çaresizce. Sonra bir gün gayipten bir ses duymuş. Bu ses kendisiyle konuşuyormuş ve mağara girişindeki kapıyı itmeye çalış deyip kayboluvermiş. Bunun üzerine adam bir umut günler boyu bu kayayı itip durmuş. Geceli gündüzlü kayaya yüklenip duruyormuş. Nefesi kesiliyormuş. Ama ki kocaman kaya bu ya, yerinden bir milim dahi oynamıyormuş. Adam artık usanmaya başlamış sürekli itmekten ve kayanın asla oynamamasından. Ses de zaten günlerdir yokmuş. Hatta artık sesin hayal ürünü olduğunu, delirdiğini dahi düşünmeye başlamış. Kayayı itmekten iyice vazgeçmeyi düşünürken aynı sesi tekrar duymuş. Kayayı itmeye devam et. Adam tabii heyecanlanmış. Artık sesin hayali olmadığından emin olarak tekrar şevkle itmeye devam etmiş. Günlerce de itip durmuş. Sonra yine günlerce ses kesilmiş. Adam kaya kımıldamıyor olduğundan aynı yoksunluğa tekrar düşmüş. Tekrar boşuna ittiğini düşünmeye başlamış. Sesten gene şüphe etmiş. Neden sonra ses tekrar gelmiş. Gene adam şevklenmiş. Sonra gene haftalarca iterken umudu azalmış. Tam o sırada gene aynı ses tekrar çıkmış. Gene kayayı defalarca itmeye çalışmış. Gene sessizlik. Sonra gene vesaire vesaire. Artık tahmin edersiniz ki bu tereddütlü ümitle yaşadığı buhranlı yıllar, kısır döngüler sonunda artık hepten ümidi tüketmiş ve yıllanmış kaya itme seanslarını hepten bırakmış. Artık iyice zoruna giderek ben bu kayayı yıllardır itiyorum ama asla yerinden oynamadı. Zaten bir kayayı nasıl olup da yerinden oynatacaktım ki? Hiçbir şeye yaramıyor. Bunu yapmamı neden bana söyleyip duruyorsun? Neden ümidimle oynuyorsun benim? Diye serzenişe başlamış. Artık sesin cevap vereceğinden de bir ümidi olmayarak söylenip durmuş. Sonra aylardır kaybolan ses birden meydana çıkıvermesin mi? Adam korkmuş tabii. Ve ses şöyle cevap vermiş. Sana kayayı it dedim, evet. Sen de yıllarca usanmadan itiyorsun, ne güzel. Ama sana kayayı itmeni söylerken mağaradan kurtulmanı böyle sağlayacaksın demedim ki. Ben sana sadece kayayı it dedim. Peki mağaradan çıkman için değilse niye yıllardır bunu yapmanı söylüyorum biliyor musun?
Sadece dönüp kendine bak. İşte cevap burada. Şu kaslarının ne kadar güçlendiğini, kollarının çelik gibi sertleştiğini, duruşunun nasıl da düzelip güzelleştiğini fark etsene. Hastalıkların da neredeyse bitti. Hem yıllardır çabalıyorsun, bu kadar dayanıklı, sebatkar olduğunu önceden nereden bilecektin? En çok da olgunlaşan, mücadeleyle, sabırla büyümüş ruhunu gör. Şimdi anladın mı yıllardır bu kayayı itmemi isteme sebebimi? Beni dinlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bu hikaye aynı zamanda benim hayatımın da çok güzel bir özetidir. Çok teşekkürler.